Herkese selamlar. Bugün Potion Craft oynayacağım. Potion Craft'ı bir süre önce çıkmıştı. Ne kadar? Yaklaşık bir ay önce falan çıktı. Yanlış bilmiyorsam ve direkt olarak Game Pass'e ücretsiz olarak geldi oyun. Oyunun tam içeriğini bilmiyorum. Potion Craft'tan isminden de anlaşılacağı gibi muhtemelen Potion Craft diyoruz. Yani panzehir mi artık oluyor? Potion, iksir. Heh. İksir craftladığımız bir oyun diye tahmin ediyorum. Bakalım nasıl. Şimdi yeni yeni oyun olarak başlayalım. Şimdi hikaye başlıyor. Çok özür dilerim bu arada. Sesini oyunun kısmışım biraz. Heh, şimdi sesi de ayarladığıma göre kaderini keşfedebilmek için dünyayı tavaf eden acemi bir simyacısınız. Uzun bir yolculuğun ardından en sonunda tüccarlık için yaraşır bir yer buldunuz. Tamam. Kasabanın eteğine terk edilmiş eski bir ev buldunuz. Simya ekipmanları ve bahçesine bakıldığında evin bir önceki sahibi ki simya ile uğraşmış gibi görünüyor. Belli ki eskiden burada bir büyücü yaşıyormuş. Ancak toz katmanı ve evin durumu uzun zaman içerisinde kimsenin yaşamadığına işaret ediyor. Tamam. Bu evi bir iksir dükkanına dönüştürmeye karar veriyorsunuz. Birkaç günlük temizlik ve hazırlığın ardından dükkanınız ilk müşteri için hazır. Simya becerinizi hatırlama ve bu kasabadan yeni bir hayat başlama vaktiniz geldi. Tamam. İksirler malzemelerden yapılır. Envanterinizden 2 terraria ve 2 su çiçeği alın ve kazanın içine atın. Malzemeleri hareket ettirmek için fareyle tıklayın ve basılı tutun. Ardından malzemeleri kazana doğru sürükleyin ve bırakın. Tamam. Şunu yapacağız anladığım kadarıyla. Laboratuvar duvarındaki simya haritasına dikkat edin. Size malzemelerin kazana koyduklarını çizdikleri yolu gösterir. Ha. Şundan bahsediyor. Karıştırma yapmam gerekiyor. Diyor ki malzemeleri ekledikten sonra iksiri karıştırabilirsiniz. İksiri karıştırmanız iksir simgesinin malzemeler ile belirlenen yolda ilerlemesini sağlar. Aa, çok iyi. Çok tatlı olmuş. Karıştırmak için kaşığı kullanın. Fare ile tıklayıp basılı tutun ve iksir simgesi haritada belirlenen konuma ulaşana dek ileri geri hareket ettirin. Karıştırma eylemi iksir simgesinin tecrübe puanları toplamasını sağlar. Tecrübe puan toplamanız seviye atlamanızı sağlar fakat o an hazırladığınız iksir üzerinde bir etkisi olmaz. Okey. Aha. Aa, <laughs> bırakabiliyorum buraya, çok iyi. Aa, okey, mükemmel. İksire yeni bir etki eklediniz. Şifa. İksiri tamamlamak için iksiri tamamla butonuna basın. İksiri tamamla nerede?
Ha şuradan. Tamam. İksir tamam. Bu mu? Ha yok. Kırabiliyoruz. Tamam. Havan ile havan tokmağı bir simyacının en iyi dostlarıdır. Havan ile havan tokmağını kullanarak hemen hemen tüm malzemeleri öğütebilir ve potansiyellerini ortaya çıkarabilirsiniz. Bunu yapmanız daha az malzeme kullanarak aynı iksiri elde etmenize yardımcı olur. Aynı iksiri yalnızca bir tereriya ve bir su çiçeği kullanarak hazırlamaya çalışın. Ha. Bunu zayıf şifa iksiri bu. Dur bakalım. Şimdi şunu alacağız. Bu neydi? Tereriya. Bundan ups attım ben onu. Aa, şey yapabiliyormuşum. Şöyle yapıp bunu ezebiliyorum. Tamam. Tamam. Öğütülmüş tereriyayı kazana ekleyin. Ekledik. Su çiçeğini havan ile tokmağını kullanarak tamamen öğütün. Tamam. Su çiçeğini kazana ekledik. Şimdi karıştırın. Okey. Tamam. Körükle ısıtalım. Şahane. Aynı iksiri normalde kullandığınızın yarısı kadar malzeme kullanarak hazırladınız. İlk iksir denemenizde her zaman istediğiniz şekilde olmayacak. Bu yüzden deneyler yapın ve mükemmeliyete erişin. Yaptığınız iksirden memnunsanız onu tarif kitabına kaydedin. Bu şekilde gelecekte bir butona tıklayarak o iksiri yapabilirsiniz. Şu anki iksirin tarifini kaydedin. Kaydetmek için tarifi yaptığımız şeyleri yapıyoruz. Ha, bu da üfleme şeyi var. Yani su. Tamam. Kaydettik. <clears throat> Harikulade tarifi kaydettiniz. Şimdi ise iksiri tamamlayın. Bir iksir dükkanı işletiyorsunuz ve göreviniz yalnızca iksir hazırlamak değil. Aynı zamanda bunları müşterilere satmak. Bir müşteri geldi, dükkana geçin. Tamam. Oda değiştirmek için her odanın kenarında bulunan yön butonlarını, WASD tuşlarını ya da ok tuşlarını kullanın. Dükkana gitmek için yön butonuna veya A tuşuna ya da sol şeye basın. Tamam. Her gün kasabanın yerinden ve hatta diğer kasabalardan insanlar çeşitli büyülü iksirleri satın almak için dükkanınıza gelecek. Sizin işiniz ise laboratuvarda iksir hazırlamak ve bunları müşterilere satmak. Pek çok iksir belirli bir amaç için hazırlanmalıdır. Ancak yine de en popüler iksirlerden birkaç tanesini her ihtimale karşı hazır bulundurmak hiç de fena bir fikir olmayacaktır. Bir müşteri bir iksiri beğendiğinde bunu tepkilerinden anlayabilirsiniz. Pekala. Bir iksiri satışa sunun. İksiri envanterinizden alın ve terazinin sağ tarafına koyun.
Şifa iksiri. Ha dur bir dakika. Kocam bir süredir hasta ama son zamanlarda durumu daha kötüleşti. Artık kalkamıyor bile. Ateşi var ve terliyor. Zavallı kocam için ile tamam. Zayıf zaten ikisi de aynı. Heh, teraziye şuraya koyacağız. Bilemedim. 10 iyi mi? Hadi satalım. Sattık. 10 para kazandık. Çok iyi. Müşterinin bu türden bir iksire ihtiyacı var. Kendi kendimi sokakta yürürken birdenbire kafamı bir saksı düştü. Kafatasımın her zamanki gibi kalın olması iyi oldu. Yoksa büyük ihtimalle Tahtaköy'e boyulmuştum. Tamam. Bir iksirden daha fazla kâr edebilmek için pazarlık yapabilirsiniz. Pazarlık yaparsam fiyatını artırabiliyorum. Ancak başarısız bir pazarlıkta ise tam tersi söz konusu. Bastım. Daha bir fiyat için pazarlık yap. Ne oldu? Aa. Kendi kendime sokak... Aa, ne oldu? Yapamadık mı? Tamam neyse. Uygun iksir bulunmaması. Belirli müşteriler için çoğunlukla elinizde hazır iksir olmayacak. Bu hiç sorun değil. Çünkü her zaman laboratuvarınızda gidip müşterilerin ihtiyaç duyduğu iksirleri hazırlayabilirsiniz. Zaman sınırı olmadığı için tarifinize odaklanabilirsiniz. Müşteri gitmeyecek. Tamam. <clears throat> Bahçeye gidin ve iksir için malzemeleri toplayın. Bahçe laboratuvarı sağda bulunmaktadır. Tamam. Aha. Efsunlu bahçe simyacının malzemeleri için ana kaynaklardan biridir. Her gün bahçede yeni malzemeler büyüyecek. Ara sıra bu malzemeleri toplamayı unutmayın. Toplamak için malzemelerin üzerine tıklayın. Bir tereriya ve bir alev çanı toplayın. Tamam. Şu tereriyaya benziyor bu arada. Tamam. Bu da alev çanı belli ki. Yeni bir iksir hazırlamak için laboratuvara gidin. Müşterinin zehre ihtiyacı var. Yani zehir etkisine sahip bir iksir hazırlamalısınız. Okey. <clears throat> Etkilerin çoğunu haritanız üzerinde kendiniz arayıp bulmalısınız. Ayrıca simya derslerinde öğrendiğiniz gibi bu tür bir iksiri bir tereriya ve bir alev çanı kullanarak yapabileceğinizi unutmayın. Kendi başınıza bir iksir yapmayı deneyin. Elinizdeki ekipmanları kullanmayı unutmayın. Başarısızlık sizi korkutmasın her zaman. Tekrar deney yaptığımızda tekrar deniyoruz. Tamam. Şimdi şöyle yapacağız o zaman. Ha, şunu şuraya attım mesela. Tamam mı? Bir yere gitti bu. Ha, bir yere gitmedi. Tamam, gidemedik. İlk şunu atsam, sonra bunu atsam yine gitmiyor. O zaman ilk şöyle yapsam. Bunu dövsem, tamam mı? Bunu buraya attık. Şimdi bunu attık, yine gitmedi. Bunu dövsem.
Lan gel buraya. Bunu dövsem. Bir yere ulaşacağız ama nereye bakalım. Bu da olmadı. Değil mi? Harita okuma. O zaman tekrar dene diyeceğiz. İlk bunu şey yapsak, ezip bunu direkt atsak olmuyor. Nasıl olacak lan o? Aa dur, tabii olabilir. Dur, kaynatmayı unuttum. Olmadı mı yine? Cık, yine olmadı. Allah Allah. Buradan nasıl yapacağım acaba? Aa. Karıştırmayı unuttum. <laughs> Karıştırmayı unuttum bir saattir. Tamam, şimdi karıştırdık ama iksiri tamamlayamıyorum çünkü bura olmadı. Tekrar dene diyelim. Löp diye eklesek bunu. Yine olmuyor. Tamam. Şöyle yapacağım. Tamam. Karıştıralım. Buradan gelsin şeyler. Bir şey bulduk. Kaynatalım. Heh. Zehir. Güzel. <laughs> Tamam. Tarifi kaydet. Zehir yaptık şu an. Direkt iksiri de yaptık. Tamam. Dükkana dönün ve müşteriye satın. Satalım müşteriye. Kedim olmasına rağmen evimi fareler bastı. Kedimse yalnızca dolaplara uzanıp farelerin ne isterse yapmalarını seyrediyor. Fare zehri. Pazarlık yapalım. Zaten pazarlığa başladım. Pazarlık yapmayı reddetmek başarısız yok. Ne oldu? Neyse 13 olarak sattık. Hadi bakalım. Son müşteri de dükkandan ayrıldığında yatak odanızda dinlenebilirsiniz. Yatak odası laboratuvarın üstünde bulunmaktadır. Günü sürdürmek için yatak odasına gidin. Günü bitirmek için yatağa tıklayın ve günü bitirmek istediğinizi onaylayın. Tatlı. Çok tatlı bu arada oyun.
Şahane. Simya bilginizi tazelediniz ve simya ekipmanlarına aşinalık kazandınız. Tavan arasındaki yatağınızın yanında birkaç malzeme ve bir su kepçesi buldunuz. Burası artık sizin iksir dükkanınızda ve bundan sonra ne yapacağınıza siz karar vereceksiniz. Müşterileriyle selamlaşın, sohbet edin, onlarla iksirler satın, pazarlık yapın, efsunlu bahçeden malzeme toplamayı ve yavaş yavaş simya haritasını keşfetmeyi de unutmayın. İyi şanslar. Tamamdır. Burada keşfedeceğimiz bir şey var mı? Tamam. Ziyaretçilerimiz ne istiyormuş bakalım. Yanlışlıkla parmağımı sıkıştırdım. Hala acıyor. Hemen bir şey yapalım. Şöyleydi herhalde bu. Yok. Tekrar. Tekrarla nerede? Ha, iki taneydi ama şöyle yapacağım. Dur. Bu ne? Dur dur dur. Tekrar tekrar etme olması lazım. Aa dur dur. Şunları da şey yap. Oo çok iyi ya. Bu arada baya müthiş görünüyor. Ay burayı da görmemişiz. Simya makinesi. Tamam. Şunu tekrarlamak istiyorum. Neyse şöyle yapalım madem. Bu şeydi zaten. Şey iksiri. Tamam. Nerede bu? Bunu nasıl alacağım? Aa tamam. Tamam. Okey. Böyle de alabiliyormuşum. Buradan satalım. Pazarlık yapsam. Birçok farklı bitki çeşidi var. Şifalı, zehirli, büyülü, lezzetli, kokulu, dikenli haklarında günlerce konuşabilirsin. Aa okey, böyleymiş. <laughs> 11. Tamam, bir tane fazla kazandık. Komşunun zehirleyecek bir şeye ihtiyacım var. Ne diyor? Komşumun sığırlarını. Yo. Ama bunu direkt diyaloğu bitir diyorum. İstemiyorum sana bir şey satmak. Sığırını niye zehirliyorsun adamın? Merhabalar. Geçenlerde ormandaki gölde balık tutmaya gittim. Oltamı attım ve bir balık anında yemi yuttum. Oltamı yukarı çektim ve balığı kancadan ayırmaya çalıştım. Ancak balığın dişleri çok güçlüydü. Beni avuç içimden ısırdı ve suya... Şimdi ise elim şişmişti. Tamam. Okey. Şov yaptı bize. Şimdi şöyle birini buraya atıyorum. Tamam mı? Bunu attık. Sen gel buraya.
Güzel. Biraz önce de bunu yapacaktım ama iptal etmeyi bulamadım. Allah. Kaşığı bir tık fazla yaptım herhalde. Bununla iyi pazarlık yapabilirim bence. Bir ejderha. Balıkçılık rahatlamak ve arkadaşlarla vakit geçirmek için iyidir. Balık yakalarsanız ne ala, ancak yakalamazsanız da sorun olmaz. Bırakalım profesyoneller de iyi misiniz? Biz de arkamıza yaslanıp izleyelim. Tamam. Güzel pazarlık yaptım ha. Ama bir tanesini kaçırdığım için bir verdi. Merhaba. Yeni simyacı sen miydin? Ben yerel bitki tüccarıyım. Bitkiler toplayıp satıyorum. Neler sattığımı görmek ister miydin? Elimde ilgi çeken... Tamam. Oo, bayağı bir şeyler varmış. Alsak mı bunlardan? Şu bir tanesi yok. Ne yok? Bu yok. Aa. Yok canım. O ne öyle çok pahalıya satıyor. Ben hepsi 24 sandım. Bir tanesi 24 satıyor. Bitkilerden başka bir şey satın yazca bildiğim şeyler satın. Git. İstemiyorum. O nedir? Şifa iksiri. İksiri tamam. Yine şifa yaparız abi. Sen şifa iste yeter ki. Tamam. Buradan basıyoruz. Güzel. Bu neymiş? Aa, hareket mi edeceğiz? <laughs> Bu neden su mesela ortaya? Aa, çok değişik. Güzelmiş. Bunu ne yapalım? Pazarlık yapalım. Of, iyi pazarlık yaptım ha. 12 güzel. Neden bilmiyorum fakat elimdeki yiyecekleri inanılmaz hızlı bir şekilde bozuluyormuş gibi görünüyor. Taze kaldırtma iksiri. Serinlemek için yelpaze, dokunmak için biraz sıcak. Yani acaba ne? Deneyelim. Şunu deneyelim. Bakalım ne yaptı. Bir şey Yaptı mı? Gitti. Uuu, burada da bayağı bir şeyler var. Ha. Burada şeyler herhalde. İksir şişesi falan belirleyebiliyoruz. Tamam. Güzel şişeler varmış bu arada. Şu iyiymiş. Bu neymiş? Ha, bu da içindeki şey. Şu olsun. Rengi. Bu olsun rengi. Tamam. Şimdi benden tazelik iksiri istiyor da şu tarafa gitmem lazım herhalde. Ne kullanabilirim? Adresi şu olabilir. En çok kullanılan diyor. Belki budur. Belki de iki tane bundan. Bakalım, kaynatalım. Yok, kaynatamıyoruz. Bu da değil. Heh, şundan yapalım. Bir tane daha kaynatalım. Herhalde yanlış yaptık ya. Dur. Vallahi bir şeyler yaptık ama hadi bakalım. Şimdi kaynatalım. Olmadı. Tarifler var. Burada şeyler var. Öğrendiğimiz şeyler herhalde. Bakır kazan bilmem ne. Elimizdeki malzemeler. Şunları toplayalım. Belki bundan yapacağızdır. Bu can yakıcı diyor. Yaşam yaralar için kullanılan en popüler halk. Okey, şifalı ilaçlar da kullanılıyor diyor.
Bunu şey yapacağız. Hangisi bilemedim. Taze kalmasını sağlayacak diyor. Şundan yapayım. Tamam. Bir tane bundan yapsak sadece. Belki olur. Olmadı. Olmadı. Aa tüh. Oraya gitmeme gerek yoktu aslında. Neyse. Şöyle yapalım. Bunu harcayıp bu buraya buradan gidiyor. Şu olabilir mi? Hayır. Onu zaten yaptım. Yukarıya doğru gidebilirim. Tekrar buraya gidebilirim. İlk bir tekrar buraya gidelim. Belki bununla olacaktır. Bakalım orada olacak gibi bir şeyler. Burada da olmadı. Şöyle yapalım. Biraz daha ilerletelim. Heh. Burada bir kaynatalım. Yeni bir etki açıldı. Ateş. Zayıf ateş iksiri. Bu ne bilmiyoruz. Bir dakika. Bu ne, bana ne istiyordu? Yiyeceklerin daha uzun süre kalmasını sağlar. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. O yüzden dursun şöyle. Neymiş? Bir tüccar, tamam. Şöyle yapalım. O zaman o tarafa değil de şu tarafa gidelim. Yine bir tane bundan yapıp başka bir şey yapmam gerekiyor. Lan. Hı. Hayır, su değil. Heh. Bu da değil. Şuraya gitmem lazım. Şu mu? Yok, şu. Bundan deneyeceğiz. Gidelim oraya doğru. Heh. Aa, burada ısınınca. Aa, çok iyi. Süper. <laughs> Müthiş bir mekanik katmışlar bu arada. Çok tatlı. Tamam. Şimdi buraya gidebiliriz. Buraya gidebiliriz. Şunu. Bunu böyle yapacağım. Tamam mı? Burada bir ısıtalım bunu. Bu neymiş? Zayıf hız iksiri. Tamam, hızı geçiyorum. Hızı öğrenmeme gerek yok. Devam edelim. Ama öğrense miydik ya? Dur. <gasps> Şurada. Aa, bu arada şu mekanik aşırı iyi değil mi? Şunu ha. O tarafa gidelim bakalım ne varmış. Keşfe çıktık ya resmen. Ay öldü. Wow, çok iyi. Böyle bütün dünyayı tanımaya çalışacağız muhtemelen. Bayağı güzel ya. Benim çok hoşuma gitti oyun. Böyle vakit geçirmek için bayağı tatlı bir oyun olmuş. Ve grafikleri muhteşem bu arada. Yani şeyleri. Ne denir? Artwork'ü çok çok iyi. Çok başarılı. O yüzden tavsiye ediyorum. Game Pass'te bedavayken de kesinlikle oynanabilir. Bu arada bir şeye bakalım. Acaba burada ne kadarmış? Ücretli mi acaba? Şeyde ne kadar ücreti? Potion Craft 20 liraymış. Aslında burada da çok değil. Steam'e de olsun istiyorum diyenler için de gayet alınabilir bir oyun. %92 pozitif oy almış. Yaklaşık bir ay oldu çıkalı zaten. Gayet tavsiye edilebilecek bir oyun. Bu şekilde. Başka da söyleyecek bir şey yok herhalde oyunla ilgili. Oyun kendini çok da iyi açıklıyor. <laughs> Bu arada oynaması da basit, anlaması da basit. Ama eğlenceli de bir oyuna benziyor. Grafikleri işte artwork dediğim gibi bayağı güzel. Benim bayağı hoşuma gitti. Arada oynayabilirim belki böyle chill takılmak için. İzlediyseniz teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.